Selam millet. Bugün sizlerle birlikte bu gratisten aldığım buhar terapisi bone maskesini deneyeceğiz. İlk defa kullanıyorum. Burada böyle arkasına neler yapacağınızı yazıyor. Ben onlara bakarak yapacağım çünkü hiç yapmadım. Böyle ıslak mendil gibi bir şey çıktı. Şimdi bunun bir kısmını kesip açacağız. Çünkü her yeri kapalı. İki tane bant çıkıyor sabitleyebilmeniz için. Buradan çok az bir kesiyorsunuz. Bir parmak falan öyle bir şey yani. Çok fazla kesmenize gerek yok. Şimdi böyle açılıyor, çuval gibi bir şey çıktı. <laughs> Böyle bayağı gülüyorum yani. Nasıl yapacağım bilmiyorum. İçine hepsini saçımın koymaya çalışacağım bakalım. Ve evet, ameliyata girecekmiş gibi bir <laughs> havam var şu an. Gerçekten direkt onu düşündüm ve güldüm. Bantlarla böyle sabitliyoruz. Açılmasın, kaymasın diye. Zaten böyle bir şey gibi ya. Islak mendil gibi dokusu var. Şimdi bunu birazcık böyle masaj yaparak karıştıracağım. Sonrasında 15 dakika bekliyoruz ve 15 dakika sonra da saçlarımı yıkıyorum. Evet, burada yıkadım ve asla kurumayan saçlarımı kurutmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Önce şöyle bir düzeltme yapıyorum. Hem kendime hem kameraya. Ve kurutma makinesiyle uğraşmaya başlıyorum. Ve sonrasında ufak bir düzeltme. Saçlarım çünkü aşırı kabarık. Ve sonuç bu şekilde. Yani biraz ağırlaştırdı. Tekrar alır mıyım bilmiyorum ama bakım olarak yani arada sırada alıp kullanılabilir. Ama çok da yokluğunu çekmem açıkçası. Asla şekil almayan kalküllerimi düzeltmeye çalışırken videoyu bitiriyorum. Yeni videoda görüşmek üzere.